Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eray ve yeni bir modlu Survival'ın, modlu Minecraft'ın eee, yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümden bu bölüme eee, ne tür farklar oldu? Birincisi Industrial Craft ikiyi yükledim. Gördüğünüz gibi eee, bu bizim çok işimize yarayacak bir mod. Eee, az çok bildiğim bir mod. O yüzden eee, yükledim. Onun dışında ee, biraz daha maden yaptım. Ee, obsidyen kazdım. Gördüğünüz gibi yeni bir diamond pickaxe. Ee, biraz daha diamond. Ee, onun dışında pek fazla yeniliğimiz yok. Ee, makine olarak yenilik yok. En azından hani maden falan yaptım. Bu arada gece mi oluyor, olmuş mu? Aynen gece olmuş. Ee, bu bölüm ne yapacağız? Hemen ondan bahsedeyim. Bu bölüm e, şu tarafta sanırım. Aynen bu şu tarafa doğru bir de dungeon var haritada. Oraya gitmek istiyorum. Ee, en son ne yapıyorsak artık itemleri bırakacağım. Geri döndüğümde devam edeceğiz. Ne yapıyorsak artık. Hatırlamıyorum ben de şu an ne yaptığımızı. Oraya bakmak istiyorum ama. Hadi hep beraber oraya gidelim. üç tane yemeğim var, umarım yeter. Güzel bir şey de çıkar o şeyden. Ha, burası mı? Ha, dibimdeymiş bildiğin ya. Ha, sandık var. Bir saniye, bir şeye bastım. Fuck. Dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne? Bu ne? Hadi bunu alayım, bu işime yarar da. <laughs> Neyse gelin hepsi. Abi bu muydu? E ben de seni adam zannettim. Bakalım yakın. Oo işte bak bu güzel. Bu çok güzel. O ne? Biri ölmüş lan orada. Senin de ağzını burnunu kıracağım. Creeper bile senden iyi kalpli lan. Siktir git. Oha. Siktir. Bakalım. Oo nice. Evet. Sen de öl. Alayım onu. Tamam. İşte benim çok istediğim şey. Aslında bu e, hani demiştim size. E, bundan önce bir bölüm hop takıldı bir an, pardon. Bundan önce bir e, birinci bölüm çekmiştim. Ama e, Burada ne oluyor, bir kasıyor masıyor. Ben hemen bir bakıp şuna geleyim. Evet, geri geldim. Neden kastığına bakamadım gerçi. Ama neyse, biz devam edelim. Lily Pads biraz toplarım, belki işime yarayabilir ileride. Şuraya önce bakalım da. <laughs> Ben, e, evet ne diyordum? E, ilk hani çektiğim o birinci bölümde burada yaşayacaktık. E, ama maalesef silinmişti. Böyle bir yerde yaşayacaktık. Bakalım ne var? E, bu ne? Tamam, alalım. Arılarla pek ilgilenmeyeceğim, o yüzden almak istemiyorum. Sen çok işime yararsın. Senin nasıl kullanıldığını bilmediğim için ama gene de alacağım. Sen tabii ki de geliyorsun. Standart aynı. Sen de gel, sen de gel. Bu ne? Tam sen de gel. Bunları da alalım artık, ne yapalım. Sen kal, seni istemiyorum. O takılıyor ya nedense. Ve seni tabii ki de alıyorum. Ee, sende ne var? Oha. Alayım bunları. Bunları da alayım. Şunları size verelim. Şurada üst katta şimdi. <laughs> Burada dolu sandık var. Ee, umduğum gibi şey çıkmadı. Seni ne yapayım abi? Oo, bu ne? Sen gel ya. Seni al, senden var. Ha yok. Tamam, seni de alayım. Koyarım evin bir köşesine. Dark Boot. Hı, daha mı iyi? Evet, daha iyi sanki. Sende ne var? Seni alayım. Seni de alayım. Oo, seni almazsam ayıp ederim. Ee, sen atabilirim. Sizlerin hepsini alayım. Sen de gel hadi. Şu iki şu oku bırakabilirim. Ee, bunları da almak istiyorum. Lever'lar kalabilir ama şu şeyleri alayım. Şunu at. Şunu da at. Tamam. Evet. O bu pumpkinleri de almak lazım şimdi ya. <laughs> Direkt buraya mı taşınsam? Bilemedim şimdi. Oo, dur dur dur. Çıkaramaz mıyım ben onu? Olmaz mı? Ya ben onu çok istiyorum. Cık, olmuyor sanırım. O zaman eee, bu pumpkinler ama ışıklı pumpkinmiş. Neyse.
Bakalım başka bir dungeon'ımsı bir şey, e, şu tarafta var. Onun dışında yok sanırım. Neyse ben bir eve dönüp, e, üstümü boşaltayım ve tekrar geleyim. Evet, eve geri döndüm. Eşyaları boşalttım. Şu şekilde. Ee, onun dışında domuzumuzu yerleştirdim. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız bu, e, şeye bağış yapmaya yarıyor. Open block moduna bağış yapmaya yarıyor buradan. Ee, gerek yok. <laughs> Ee, onun dışında bunu yerleştirdim. dokuz level'ımız varmış gerçi. Bir level mı bassam şuna? F iki iki başka ne gelecekti zaten. Ee, şimdi ne yapacağız? Heh, elimde bunlardan var. Bunları böyle ekeceğim. Şu şekilde. Bunlar ne işe yarıyor derseniz bunlardan, e, Ender Pearl yani, e, Enderman incisi çıkacak. Şöyle yerleştiriyorum. Suyun yakınına yerleştirmemiz gerekiyor mu ondan emin değilim ama ben gene de bir yerleştireyim dedim. Tam hatırlamıyorum çünkü nereye yerleştirmem gerektiğini. Bu arada benim şey vardı ya, o nereye gitti? Şunları hızlı bir şekilde kazmak için. Yok olmuş. İlginç. Ha. Neyse ya. O kadar önemli değil. Şimdi biz en son ne yapıyorduk? Ee, Redstone Furnace yapıyorduk. Ee, bunun için bunu yapmış mıydık ya? Aa, bu arada ben hemen geri döneceğim. Bir saniyeye. Evet, geri döndüm ve yapmaya devam edelim. Şimdi öncelikle bunlar lazım. Copper Gear yapmıştık diye hatırlıyorum. Evet, yapmışız. Başka ne lazım? Redstone ve evet, redstone lazım. Şunu alayım. Tamam, şu an her şey hazır olması lazım. Tamamdır. Bunu, e, kablo bağlamaya başlayabiliriz sanırım artık. Kablomuzu da alalım. Ama nereden bağlayacağız? Alttan gözükür. Onu oradan kaldırabilirim gerçi de bunu. Bunu kaldırmam sıkıntı. Yok, sanırım enerjisi kalıyordu. Öncelikle ben bir şey yapayım. Şunu bir sil.
Ee, buradan bir şundan yapmam lazım. Bir tane tin istiyormuş. Tinimiz var mı? Ve üç tane demir lazım. Bir tane kalmış bizde. Hadi biraz demir yapalım. İki tane varmış. Şunu şöyle değiştireyim. Tamam. Bu iş ne kadar sıkıcı ya. Oldu mu biraz? Bu neyin copper'ı? Industrial Craft'a dönüşmüş. İyi. Gece dolmuş, bir yatalım hemen. Şuradan biraz demir alayım. Tamam. Ve şimdi e, kaç demir istiyordu? üçtü değil mi? üç demir bir tin. Tamam. Sen de gel. E, tamamdır. Hadi alalım. Aa, gitti mi enerjisi? Yok, tamam, enerjisi duruyor. Seni zaten direkt aldığım gibi enerji içinde kalıyordu. Sen pek umurumda değilsin. Buraya yerleştireceğim hepsini. Aa, şunu da ver. Şöyle en köşeye yerleştirelim. Evet, enerjisi duruyor. Yanına bunu. Ardından e, şuraya bunu. Şimdi buradan bir kablo çekelim. Hop, yanlış oldu. İyi, kablo yetti en azından. Şu an enerji gidiyor. Güzel. Şuraları da kapatalım. Tamamdır, güzel. Bir de şuradaki şeye bakalım. Neler var? Hop, bir tane daha büyüdü, anında büyüyorlar. Çok güzel. Ee, bunları da buraya atalım. Sen de piş. Onun dışında şuradan büyüyen var mı? Yok mu? Hiç mi? Daha yüzde sıfır yazıyor hepsinde. Acaba su yerine başka bir şey mi lazımdı? Bilmiyorum. Neyse. Ben hemen birkaç dakika olmuş videoya, ona bakıp geliyorum. Evet, süremize baktım. Daha sadece on dakika falan olmuş. Devam edebiliriz. Şimdi artık seni sevmiyorum zaten. Şurada ısıtabilirim. Yok, dur dur dur, yanlış oldu. Pardon, özür dilerim, sen burada kal. Ee, daha şey yapmadık. Hemen nasıl unutabildim? Yazıklar olsun. Pulverizer.
Aa, bunun içinde bu lazım falan, çok iş bunlar ya. Odun var mı? Var. Sonra redstone lazım, demir lazım. Demirimiz yok. Bunun dışında tin lazım mıydı? Flint lazım ha. Ver şunu. Şuradan biraz. Hadi. Tamam, bir tane çıktı. Tamam, bir tane daha çıktı. Güzel. Şimdi bunları at. Ha, şunu da yerleştirelim hemen. Bunu da nereye yerleştirelim? Mekanizm de burada olsun. İçindekiler, ha, enerjisi duruyormuş da bu durmamış. Buna bir de enerji kablosu yapacağız şimdi. Ha, pulverizer. Gene mi copper gear? Aa, sekiz tane copper lazım. Var mı hiç? Hiç yok. Evet. Şunu geç. Ben hemen bir sekiz tane copper yapıp geleyim. Evet, geri geldim. <sighs> Copper'larım pişti. Biraz da iron pişirdim. Şimdi devam etmeden önce tabii ki de biraz çubuk lazım. Çubuğumuz var mı? Çubuğumuz var. Şöyle iki tane. Daha sonra taştan. Daha sonra da copper'dan. Bunlar hazır. Şimdi machine frame mi ge- gerekiyor gene? Tin gear harika bir eksikti. Tinlerimiz nerede? Elimde. Ee, bir de şimdi tin gear için öf, uğraş. Şunu koy. Tamam, bu da hazır. Cam lazımdı. Ve demir lazım. Ee, şunları da karıştırıyorum. Hadi istediğime gel. Tamam. Bu hazır. Daha sonra e, piston. Bu da hazır. Hmm. Ha, bir tane altın lazım. Bize de hiç altın yok.
Direkt burada pişirdim, uğraşamayacağım bir de orada. Ee, şimdi altını da hazırlayalım. Ve hazır. Pulverizer. Bunu da şöyle, şunu da al. Tamam. Enerji doluyor mu? Dolmuyor. Çünkü sana buradan bağlamamıştım. Tamam, şimdi de olur. <clears throat> Enerji kaybımız var. Seni şuraya atayım. Yanlış oldu. Evet, tamam, artık sana ihtiyacım hiç yok. Ee, şu copper'ları pişirmeye başlatayım. Bu yeni çıktı. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. İleride öğrenirim herhalde. Tamam, şimdi <clears throat> e, şeyimizi yaptığımıza göre, madenlerimizi iki katına çıkardığımıza göre sırada ne yapalım? Industrial Craft ikiye geçmeye başlayabiliriz herhalde. Industrial Craft iki. Tamam. <clears throat> Ay, ay, nerede bu? İlk önce Electric Furnace'dan. Ee, bu arada Electronic Circuit ve Basic Control Circuit Circuit var. Ee, bundan yapmam daha mantıklı olacak. Ee, daha kolay. Hazır, hem şeyimiz de hazır olduğuna göre. Bir osmium istiyor. Osmiumlarımız var bizim. Ee, ardından redstone istiyor. Tamam. Hemen buradan osmium pişiriliyor mu? Elbette. Şöyle beş tane atalım. Evet, güzel. Eskiden pişirilmiyordu bu. <laughs> Şunları şuraya koyayım. Altını da atayım. Bu altın nereden geldi ya? <laughs> Ha doğru, copper'ları pişirirken e, yüzde kaç olasılıkla geliyor altın da. Evet, osmiyumlarımız da hazır. Hemen şuraya bir tane sanırım. Tamam. Ee, iki tane daha yapalım hemen. Pardon, buraya. Hop. Biraz fazla oldu sanki. Ama neyse, bunlardan bolca ihtiyacımız olacaktı. Ama sanki biraz fazla oldu. Neyse. Daha biraz daha redstone'umuz var. Sizleri alalım. Onun dışında elektrik furnace'tan önce iron furnace istiyordu değil mi? Evet. Iron furnace için iron plate. Senin için sen. Tabii seni yapması ayrı bir dert. Iron var mı? Nerede? Tamam. Çubuk da elimde.
Şöyle. Şu dokuz tanenin hepsi olsun. Daha sonra bir tane furnace lazım sanırım. Yok, seni almayayım. Yenisini yapalım. Şöyle. Böyle değil miydi? Nasıldı? Ee, bunları hep unutuyorum. Hadi bakalım şimdi. Ya niye burada uğraşıyorum? Yanında sayfa var zaten. Şunu bir çekeyim. Tamam. Iron Furnace hazır. Şimdi Electric Furnace. Bu da tamam. Şimdi bir maceratör yapmak lazım. Flint. Evet, çok güzel. Bir sen eksiktin. O ve daha çok demir lazım. Biraz demir pişirtmeye başlayalım. Sizi alayım. Siz de pişin şimdilik. Hop. What? Enerji bitmiş. Ha, doğru, bir de enerji sıkıntımız var bunun için. Universal Cable. Of, ne çok uğraş. Ee, tabi şurada başındaki şeyi silmem lazımdı. Evet, çıktı. Ee, steel. İki tane olacaktı zaten. Tamam. Hemen şöyle elle yapayım. Tamam. Bunu da bağlayalım hemen. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel. Bu da hazır. Şimdi geri kalan beş tane daha yapsan şimdilik. Bunun dışında demirlerimiz de pişiyor. Çok güzel. Biraz daha şey yapabiliriz. Ee, bir on iki tane daha yapalım şimdilik. Şimdi buraya tekrar Industrial Craft yaz. Bunun kolay bir yolu olsun artık ya. Ah, hepsinden önce gene flint kazmam lazım. Bu flinti yapmanın e, kolay yolu vardı sanırım. Evet, onu da ısıtılıyor. Ha, bu bizde yok. Pulverizer'da da yapabilirmişiz. Tamam, hemen orada yapalım. Nasıl olsa elimizin altında var. O da pişsin. Hop, sanırım pişirtemedim. Bir.
iki. Şimdi ihtiyacım olduğu kadar alayım. Sen devam edebilirsin. Sen de bir ısın hemen. Tamam. Ee, başka ne lazımdı? Sen lazımsın. Tamam. Şimdi kompresör. Sen. Ee, altı tane taş ısıtacakmışız. dokuz tane taşımız var. Güzel. Bir tane daha bundan lazım. Bu da tamam. Ve kompresör. Niye olmuyor? İlla ki ha, basic. Onları ben nereye koydum? Sanki vardı biraz daha ya. Yok mu? Neyse, şurada pişirmiştik zaten beş tane. Alalım oradan. Tamamdır. E, bunları henüz koyamam çünkü şöyle bir sıkıntımız var. E, enerji. Bunlara enerji koyamıyorduk değil mi? Bir saniye, Industrial Craft'la... Ha tamam, Industrial Craft'la çalışıyormuş. O zaman size artık enerji bağlayabilirim demek. Deneyelim bakalım. Olacak mı? Nereye koyabilirim size? Şimdilik şurada durursanız kötü olmaz gibi. Umarım çalışır. Evet, enerji gidiyor ama bu kadar alete enerjim yeter mi diye bir sorunum var. Daha sonra bunların yerini değiştiririm. Şimdilik böyle kalsınlar. Şu merdivenin yerini değiştireyim öncelikle. Burada sizden alalım. Ha, merdiveni şuraya yapayım. Tamamdır. Evet, bu da şimdilik hazır olduğuna göre bölümü burada bitirmenin vakti gelmiştir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.